Bu bölgede var. Ee, eve geçsin eğer zaten geçerse.
Öncelikle merhaba. E, jüriye saygılarımı sunuyorum. Bugün değerli ustalarımızla burada olmaktan büyük onur duyuyorum. E, Milli Mücadele Elbistan e, belgeseli Maraş'ın kahraman yüzü olarak o mottoyla hayata geçirdiğimiz, sınırlı imkanlarla yaptığımız bir belgeseldi. Jürinin bu kıymetli jüri özel ödülüne layık görmesinden büyük onur duyduk. E, ben bu jüri özel ödülünü, bu ödülü e, yarın Kahramanmaraş'ta e, bayrak olayının yüz altıncı yıl dönümü e, ve gönderden indirilen bayrağı e, tekrar göndere çeken, geçmiş yüzyılda göndere çeken ve bizim için de milli mücadelemizde büyük bir simge olan e, o bayrak olayına e, ithaf ediyorum ve bütün Kahramanmaraşlılara ithaf ediyorum. E, ve Kahramanmaraş'ın da e, Hatay'la birlikte benzer bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. E, yüz yıl önce burada yaşananlar, yüz yıl önce orada yaşananlar, yine yüz yıl sonra burada yaşananlar ve oradan doğan bir deprem hepimizi çok acıttı, çok e, yordu ve bir daha yaşanmamasını diliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sizleri, sizlerle buluşmaktan büyük onur duydum. Hepinizi seviyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Belgesel Kısa Film Yarışması.